Biliyorsunuz sizlerle birlikte yıllar önce çok hayırlı, çok güzel bir yolculuğa çıktık. Ve bu yolculuğa çıkarken 5 tane hedef koyduk. Bunlardan ilki ileri bir demokrasiydi. Diğeri güçlü bir toplumdu. Büyük bir ekonomi, yaşanabilir çevre, marka şehirler ve bölgesinde küresel siyasette lider bir ülke. Hedeflerimiz bunlardı. Çok şükür çok iyi bir yere geldik. Sene 2015 Türkiye koyduğu hedeflerin çoğunu gerçekleştirdi. Artık bölgesinde muteber bir ülkeden söz ediyoruz. Ayağa kalkmış bir ülkeden söz ediyoruz. Tabii bunun 3 tane önemli sebebi var. Bir tanesi bizim çok değerli teşkilat mensubu kardeşlerimiz. Gece gündüz çalışan, sürekli anlatan, milletle yöneticiler arasında köprü olan çok değerli AK Parti teşkilat mensupları. Diğeri sizlersiniz, çok değerli milletimiz. Sizlerin verdiği destekle, sizlerin bize duyduğu güvenle bugünlere kadar çok başarılı icraatlarla geldik. Ve tabii bizim bir avantajımız vardı. Biz küresel bir liderle siyaset yaptık. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la siyaset yaptık. Bütün bu icraatları hep birlikte yaptık. Parlamentosuyla, belediyesiyle, lideriyle, teşkilatlarıyla ve milletiyle. Ama şimdi geldiğimiz noktada bu Sensiz Olmaz kampanyasının ben ne kadar gerekli olduğunu görüyorum. Gerçekten sensiz olmaz diyorum. İnşallah pazar günü vatandaşlık vazifemizi yapacağız. Sandıklara gideceğiz. Gidemeyecek olanlar, herhangi bir engeli olanlar birbirine haber verecek. O kardeşlerimize de yardımcı olacağız. Onları da sandığa götüreceğiz ve herkesin bu seçimde oy kullanmasını sağlayacağız. İnşallah pazartesi günü de hep birlikte ikinci yarının başlayışını kutlayacağız. Ben bu vesileyle mübarek kandilinizin hayırlar getirmesini diliyorum. Pazar günü sandıklarda buluşmak üzere. Siz olmadan asla olmaz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli